Evet arkadaşlar. Burada yaklaşık 12 kişinin kargosu var. Hepsini bir araya koydum. Büyük birden fazla kargosu olanları büyük kargoya koydum ki tek ücret ödesinler diye. Saat kaç? Saat 7:11. Sabaha kadar etkinlik yaptık. Ve herkes hediyelerini kazandı. Sağlam şekilde kargoladım. Telefon kazandı, telefon. <coughs> İşte hediyeler kazananlara da hediye. Kağıtta yazıyor. Kağıt çeviremiyorum. Kişilerin adres bilgilerini aldık. Herkesin 12 kişinin. Güle güle kullansınlar arkadaşlar hediyelerini. Saat 7:11. Sabah saat 6'da bitti etkinlik. Ama çok güzel yarışlar. Tebrik ederim. Kargolar yola çıkacak. Herkese verilecek. İsimleri de slide olarak geçecek. 12 kişi mi dedim? 11 mi de? Karışıyor hep aklım. Onların isimlerini de slide olarak geçireceğim arkadaşlar. Güle güle kullansınlar. Kargoya giderken de verirken de çekeceğim videoları. Evet arkadaşlar, kargoları yolladık. 12 adet yaklaşık. Tabi gösteremiyorum ama adresi falan alıp gönderdik PTT ile. Hayırlı uğurlu olsun herkese.
ਧੁੰਮਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਤੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਈ ਨੀ। ਤੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਮੌਕੇ ਮਰਦੇ ਨੇ ਖੜੇ ਚੌਂਕਾਂ ਵਿੱਚ ਸਿਪਾਹੀ ਨੀ। ਠੋਡੀ ਤੇ ਕਾਲਾ ਤਿਲ ਕੁੜੀਏ, ਠੋਡੀ ਤੇ ਕਾਲਾ ਤਿਲ ਕੁੜੀਏ।